YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Pandemi havacılık sektörünü temellerinden sarsıyor. Sektörün en büyük aktörleri rekor zarar açıklarken Türk Hava Yolları iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde kar açıkladı. Peki bu nasıl gerçekleşti? Türk Hava Yolları'nın karlılığının arkasındaki faktörler ve finansal tablonun detayları. Lufthansa uçaklarına köpek balığı derisinin yapısını taklit eden yüksek teknolojili bir kaplama yapmaya hazırlanıyor. Bu teknoloji Lufthansa'ya ne kazandıracak? Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü iki bin yirmi yılına ait değerlendirme raporunu yayımladı. Türk havacılığında en çok hangi olaylar yaşandı? Pandemi nasıl bir tahribat yarattı? Avrupalı imalatçı Airbus kurumsal yolsuzluk ve rüşvet skandallarıyla yüzleşmeye devam ediyor. A B D'de son dönemde yaşanan sosyal adalet hareketlerinin ışığında hesap verebilirlik için baskılar artarken Boeing tarihinde ilk kez çalışanlara ait rakamlar paylaşıldı. Fransız iş jeti üreticisi Dassault yeni ultra uzun menzilli modeli Falcon on X'i Paris'te görücüye çıkardı. Uçağın önemli özelliklerini mercek altına alalım. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Türk Hava Yolları iki bin yirmi bir yılının ilk çeyrek sonuçlarını hafta içinde kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Buna göre havayolu ilk çeyrekte dört yüz otuz sekiz milyon T L net kar elde etti. Böylelikle bayrak taşıyıcı zarar açıklayacağı beklentilerini yanıltmış oldu. Şirketin iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğindeki toplam gelirlerinin salgından kaynaklı uçuş talebinin azalması ve yeni mutasyonların ortaya çıkması sebebiyle dünya genelinde zaman zaman uygulanan seyahat kısıtlamaları neticesinde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dokuz düşerek bir nokta sekiz milyar dolar olarak gerçekleştiği açıklanırken, toplam gelirin yüzde kırk altısını oluşturan kargo gelirleri ise söz konusu çeyrekte bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş yedi artış gösterdi. Böylece kargo gelirleri ortaya çıkan karlı çeyreğin en önemli etkeni olurken yolcu gelirlerindeki kaybı azalttı. Covid on dokuz ile ilgili seyahat yasakları nedeniyle yolcu trafiğindeki yüzde elli iki düşüş sonucu Türk Hava Yolları yolcu gelirleri dolar bazında yıllık yüzde elli beş düşüş yaşadı ve altı nokta yedi milyar T L'ye geriledi. Kargo satış gelirleri ise kargo hacmindeki yüzde on üçlük büyüme, ton başına kargo gelirlerinde yüzde elli beşlik artış ve T L değer kaybının olumlu etkisi nedeniyle ilk çeyrekte yüzde yetmiş yedi artarak altı nokta bir milyar T L'ye yükseldi. Kargo gelirlerinin konsolide satış gelirlerindeki payı iki bin yirminin ilk çeyreğinde yüzde on dokuz iken bu yılın ilk çeyreğinde yüzde kırk altıya yükseldi. Yılın ilk çeyreğindeki yolcu kapasitesindeki düşüş ve tasarruf önlemleriyle faaliyet giderleri yüzde yirmi düşerken bu durum satış gelirlerindeki düşüşü bertaraf etti. Sendikayla yapılan anlaşma sonucu ücretlerde yapılan indirim neticesinde personel giderleri yılın ilk çeyreğinde yüzde yirmi beş azaldı. Havaalanı giderleri ise operasyonlardaki gerileme ve D H M İ tarafından yönetilen havaalanlarıyla Sabiha Gökçen Havaalanı'ndaki yüzde elli indirim neticesinde yüzde otuz bir düşüş gösterdi. Türk Hava Yolları'nın nakit rezervi yılın ilk çeyreğinin sonunda bir nokta sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. iki bin yirmi sonunda on dört nokta dokuz milyar dolar olarak açıklanan net borçsa yılın ilk çeyreğinin sonunda on dört nokta üç milyar dolara geriledi. Türk Hava Yolları'nın net borç hasılat rasyosunun bu yıl yüzde yüz yetmişe düşmesi öngörülüyor. Öte yandan Türk Hava Yolları ayrı bir şirket olmasına karar verilen kargo için hafta içinde flash bir hamlede bulundu. Hava taşımacılığı işletme ruhsatı için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne resmen başvuru yapıldı. Ruhsatın çıkmasının ardından Turkish Cargo şirketi kendi adı, filosu, çalışanları ve organizasyon yapısıyla Türk Hava Yolları'ndan ayrı bir şirket olarak faaliyetlerine devam edecek. Türk Hava Yolları Kargo işletme ruhsatını aldığında iki bin dokuz yılında pazara giren Tailwind'den sonra kurulan ilk havayolu şirketi olacak. Türk Hava Yolları Yönetimi Kasım iki bin yirmide kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan bir açıklamayla Turkish Cargo'nun gelecekteki potansiyel stratejik yurt dışı ortaklıklar için zemin oluşturulması amacıyla yüzde yüz Türk Hava Yolları iştiraki olan ayrı bir hava kargo şirketine dönüştürüleceği duyurulmuştu. Almanların milli havayolu Lufthansa, gelecek yıl Boeing yedi yüz yetmiş yedi kargo filosundaki tüm uçakları aerodinamik yapıyı güçlendirmek, sürtünmeyi ve yakıt tüketimini azaltmak için köpek balığı derisinin yapısını taklit eden yüksek teknolojili bir kaplama yapmaya hazırlanıyor. Aeroshark teknolojisiyle elli mikrometre uzunluğundaki şeritlerden oluşan kaplama sayesinde uçuş esnasında havanın uçak üzerinde daha pürüzsüz bir şekilde akması sağlanacak. Böylece sürtünme yüzde birden daha fazla azaltılabilecek. iki bin yirmi iki yılında on adet Boeing yedi yüz yetmiş yedi üzerinde uygulanacak özel kaplamanın yılda yaklaşık üç bin yedi yüz ton yakıt tasarrufu ve yaklaşık on bir bin yedi yüz ton karbondioksit emisyonu sağlaması hedefleniyor. Bu rakamlar Frankfurt'tan Şanghay'a kırk sekiz kargo uçuşundan elde edilecek değerleri ifade ediyor. Uçak yüzeyleri yüksek irtifalarda ultraviyole radyasyona, sıcaklık ve basınç dalgalanmalarına maruz kalıyor. Alman B A S F şirketinin üreteceği bu kaplamalar her türlü hava koşullarına dayanıklı ve uçak üzerine uygulanması kolay şekilde tasarlandı. Aeroshark teknolojisi Lufthansa Cargo'nun iki bin elli yılına kadar karbon nötr uçuşlara ulaşma hedefinin en önemli adımlarından biri. Alman şirketin mühendislik hizmetleri ve bakım iştiraki şirketi Lufthansa Teknik, kaplama malzemesinin özelliklerinden, havacılık otoritelerinden onay alınmasından ve teknolojinin uçaklara uygulanması ve düzenli bakımlarının yapılmasından sorumlu olacak. Bir havacılık ürünü orijinal tasarımı üzerinden değişikliğe uğratıldığı için Avrupa Birliği Havacılık Güvenliği Ajansı E A S A'dan ek tip sertifikası alınması gerekecek. Havacılık endüstrisi uzun yıllardır uçaklarda köpek balığı derisinin kullanımını araştırıyor. iki bin on dokuzun sonlarında Lufthansa Teknik ve B A S F bir Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz gövdesinin neredeyse tüm alt kısmına beş yüz metrekarelik köpek balığı derisi kaplaması yaptı ve bu modifikasyon için E A S A'dan onay aldı. Bu şekilde bin beş yüz saatlik uçuştan elde edilen veriler teknolojinin uzun vadeli tasarruf potansiyelini doğruladı. Köpek balığı derisi modifikasyonu uçuşlardaki emisyonları yaklaşık binde sekiz oranında düşürdü. Pencerelerin olmaması nedeniyle kaplamanın yedi yüz yetmiş yedi kargo uçaklarında çok daha büyük bir alana uygulanmasının elde edilecek tasarrufları çok daha artıracağı tahmin ediliyor. İlk testler karbondioksit emisyonlarının yüzde üçe kadar azaltılabileceğini gösteriyor.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yıllık bir değerlendirme olarak kabul edilen iki bin yirmi yılı emniyet olayları yıllık değerlendirme raporunu yayımladı. Raporda geçen yıl yaşanan kazaların rakamlarla değerlendirilmesiyle trafik sayıları yer aldı. Bir yılda iki bin yetmiş üç olayın yaşandığı kaydedilen raporda ilk sırada kuş çarpması ve yıldırım çarpmaları vakaları yer aldı. yirmi sayfalık raporda Türkiye'deki uçuş trafiğine koronavirüs salgınının etkileri de rakamlarla anlatıldı. Rapora göre salgın nedeniyle Türkiye'de uçak trafiğinde iki bin yirmi yılında yüzde kırk beş oranında azalma meydana geldi. Türkiye genelinde gerçekleşen uçak trafik hareketi iki bin on sekiz yılında bir milyon beş yüz kırk dört bin yüz altmış dokuz, iki bin on dokuz yılında bir milyon beş yüz elli altı bin dört yüz on yedi iken iki bin yirmi yılında sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz otuz üç oldu. Uçuş trafiğinde yaşanan azalma rapor edilen olay sayısında da düşüşe neden oldu. iki bin on sekiz yılında iki bin üç yüz on dokuz, iki bin on dokuz yılında iki bin yedi yüz otuz altı olay rapor edilirken iki bin yirmide yüzde yirmi dörtlük azalmayla raporlanan olay sayısı iki bin yetmiş üçe düştü. iki bin yirmi yılında rapor edilen olaylarda ilk sırayı sekiz yüz yirmi sekiz kez kuş ve yabani hayvanlarla çarpışma aldı. Raporda kuş çarpma olayını en fazla Temmuz ve Ağustos ayında yaşandığı vurgulandı. Aynı yıl iki yüz doksan sekiz teknik arıza, yüz doksan dokuzda yıldırım isabet etme olayı rapor edildi. Raporda ayrıca on beş türbülans, yirmi yedi uçuş ekibi veya yolcular için ortaya çıkan tıbbi acil durum vakası yaşandığı da kaydedildi. Avrupalı imalatçı Airbus, Fransız, İngiliz ve A B D makamları tarafından yürütülen dört yıllık bir soruşturmanın ardından Ocak iki bin yirmide dört milyar dolar tutarında rekor bir tazminat ödemeyi kabul etmesine rağmen kurumsal yolsuzluk sorunlarının sonuçlarıyla yüzleşmeye devam ediyor. Hafta içinde İngiltere'nin ciddi yolsuzluklarla ilgilenen bürosu, Airbus ve rüşvet skandalı ile ilgili soruşturmasını tamamladığını açıkladı. Davaya karışan eski şüphelilere konuyla ilgili başka bir işlem yapılmayacağını belirten mektuplar iletildi. Ancak Fransa ve A B D'deki savcıların olayla ilgili adı geçen şüphelileri soruşturmaya devam etmelerinin önünde herhangi bir engel yok. İngiliz makamları web sitelerinde kamuya açık olarak Airbus davasına ait bilgilerin Ocak iki bin yirmi üçe kadar açık tutulacağını da duyurdu. Bahsedilen soruşturmada Airbus'un on yıldan fazla süredir on altı ayrı ülkedeki yetkililere aracılar aracılığıyla uçaklarını ve uydularını satın almaları için rüşvet verdiği ortaya çıkarılmıştı. Uzlaşma anlaşmasıyla Airbus cezaları ödemeyi ve böylesi bir durumun tekrarının önlenmesi için tüm dahili süreçlerinin izlenmesini kabul etmişti. Ancak geçtiğimiz Mart ayında Sri Lankan Hava Yolları Airbus'a karşı bir milyar dolarlık bir dava açtı. Davaya gerekçe olarak bir Temmuz iki bin on bir ile bir Haziran iki bin on beş tarihleri arasında Sri Lankan Hava Yolları'nın Airbus'tan on uçak satın alması ile ilgili bazı kişilere rüşvet verilmesi gösterildi. Sri Lankan Hava Yolları on uçak siparişi ve dört uçağın kiralanması için bir aracı şirkete on altı nokta sekiz milyon dolar taahhüt edildiğini iddia ederken bu teminatın yalnızca iki milyon dolarının ödendiği belirtiliyor. Dava dosyasında Airbus'un aracı şirketin kimliğini gizlemek için Birleşik Krallık'taki hükümet organlarına yalan beyanlarda bulunduğu iddiaları da yer alıyor. Aracı şirketteki bir yöneticinin eşinin Airbus tarafından uçak alım ve kiralama işlemlerini güvence altına almak için kullanıldığı da iddialar arasında. Sri Lankan Hava Yolları açtığı davada bir milyar dolar tazminatın yanı sıra Airbus'a daha önce verilen dört adet A üç yüz elli dokuz yüz siparişinin iptali ve havayolunun avans olarak ödediği on dokuz milyon doların da iadesini talep ediyor. Ağustos iki bin yirmide Airbus'a A B D'deki hissedarları tarafından şirketin önceki beş yıllık yolsuzluk suçlamalarını yönetmesi ve bunlardan kaçınması ile ilgili yatırımcılara yanıltıcı ifadeler vermesi nedeniyle de dava açılmıştı. A B D menkul kıymetler yasalarının ihlal edildiği gerekçesiyle hissedarlardan Andrew Kornechki tarafından açılan davada şirketin bugünkü C E O'su Julien Faury, selefi Tom Enders ve bugünkü C F O Dominic Assam, selefi Harold Willem'le sanıklar olarak dinlenilmişti. A B D'li hissedarlar Black Lives Matter ve Me Too dahil olmak üzere son dönemde ülkede yaşanan sosyal adalet hareketlerinin ışığında ırk ve cinsiyetle ilgili daha fazla hesap verebilirlik için bastırırken Boeing tarihinde ilk kez çalışanlarına ait rakamları derledi ve paylaştı. A B D'li imalatçı Boeing son on ayda altmış beş çalışanını ırkçı, ayrımcı ve başka türlü nefret içeren davranışlar nedeniyle kovduğunu duyurdu. Şirketin C E O'su David Calhoun, Boeing'in değerlerine aykırı davranışlara sıfır tolerans yaklaşımı gösterdiklerini söylerken, şirket çalışanlarının demografik dağılımını gösteren raporda personelin yüzde altmış dokuzunun beyaz, yüzde on dördünün Asyalı, yüzde yedisinin İspanyol ve yüzde altı nokta dördünün Afrika kökenli Amerikalı olduğu ortaya konuldu. Boeing yönetimi daha önce Afro-Amerikan personeli toplam iş gücünün yüzde yirmisine çıkarmayı hedeflediklerini duyurmuştu. Boeing'in A B D operasyonlarının yüzde yirmi üçünü kadınlar oluştururken mühendislerin yüzde on yedisi, üretim ve bakım personelinin yüzde on dördü ve yönetim kurulunun yüzde on üçü kadın. Bir yıl önce kadınlar yönetim kurulunun yüzde otuzunu oluşturuyordu. Bu önemli düşüş son dönemde kurulun iç yapısındaki değişiklikler nedeniyle yaşandı. Mart iki bin yirmide konsey dördü kadın olmak üzere on üç icracı üyeden oluşurken bugün konsey üç kadın yönetici olmak üzere toplam yirmi iki üyeden oluşuyor. Fransız iş jeti üreticisi Dassault, yeni ultra uzun menzilli modeli Falcon on X'i Paris'te görücüye çıkardı. İş jetleri için yeni bir referans olarak nitelendirilen model, hem kısa hem de uzun menzilli uçuşlarda benzersiz bir yolcu deneyimi ve çığır açan emniyet özellikleri sunacak. Yolcuların talepleri göz önünde bulundurularak uçağı her yönüyle optimize eden Dassault, iki yüz yetmiş altı santimetre kabin genişliği ve iki yüz üç santimetre tavan boşluğuyla ultra uzun menzilli iş jetleri arasında en geniş iç mekana sahip modeli üretmeyi başardı. Uçağın sahibinin tercihine bağlı olarak kabin, oturma odası, yatak odası ve tam duşlu özel banyo dahil olmak üzere dört bölmeye ayrılabiliyor. Ferahlık hissini artırmak için dört büyük pencere bu özel yaşam alanına doğal ışık sağlıyor. Fransız şirket on X'in kabinini çoğu hastanenin yoğun bakım ünitesinde bulunan filtreleme sistemiyle donattı. Böylece kabin içindeki hava modern ofislerin yer aldığı plazaların çoğundan on kat daha hızlı yenilenebiliyor. En son Falcon altı X modelinde iki adet Pratt and Whitney Canada Pure Power motoru kullanıldıktan sonra üç motorlu trijet modeline yoğunlaşan Dassault, on X'te yeniden çift motora dönmüş. Rolls-Royce Pearl motorlarından güç alan Falcon on X yaklaşık on dört bin kilometreye ulaşan menziliyle on beş saat kesintisiz uçabiliyor. on X New York'tan Hong Kong'a veya Los Angeles'tan Sydney'e aktarmasız uçabilecek. Maksimum seyir irtifası ise elli bir bin feet. Dassault uçağın performansının bu kadar iyi olmasını karbon fiber malzemeden üretilen ve ok açısı artırılmış kanatlarına bağlıyor. Falcon on X seyir irtifasına ulaştıktan sonra otuz dakika içinde ulaşabileceği maksimum hız olan sıfır nokta dokuz yüz yirmi beş Mach hıza ulaşabiliyor. Dassault uçuşları olabildiğince sorunsuz hale getirmek için özellikle sert hava koşullarında maksimum verimlilik elde edebilmek adına güç kontrolü özelliğini de içeren Fly-by-Wire teknolojisine de yatırım yaptı. Durumsal farkındalık bozulduğunda tek bir düğmeye basılarak uçağın kendi kendini stabilize edebilmesi sağlanıyor. Dassault ayrıca uçağın tasarımına pilotlar için çok kritik bir dokunuş da yaptı. Kokpit koltukları tam yatak haline gelebiliyor. iki bin beş yüz feet'ten daha kısa bir pistten bile havalanabilen on X, bu özelliği sayesinde büyük jetlerin uçamadığı daha küçük havalimanlarına operasyon yapabilecek. on X'in düşük hızlı dik yaklaşma özelliği, kompozit kanatlarının sağladığı ek avantajla birlikte güvenli düşük hız performansı elde etmek için endüstrinin ilk kombine görüş sistemi olan Falcon Eye ile tamamlanıyor. Falcon on X'in iki bin yirmi beşin sonunda yetmiş beş milyon dolar etiket fiyatı ile hizmete girmesi planlanıyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.